Selamünaleyküm. Yılmaz Silah'tan herkese merhabalar. Evet, bugünkü misafirimiz Canik TP9 SF diye geçiyor. Şimdi bu silahımız bize niye geldi? Bu silahımız şimdi üst kameradan bir göstereyim. Bakın ne halde ve ne hale getireceğiz. Onunla beraber bir video çekeceğiz. Hadi hep beraber bir üst kameradan bir bakalım. Silahımız ne halde, bir gözden geçirelim. Evet, bakın. Silahımız hep pas içinde. Şuralarda, buralarda ve boyasına bakın. Artık işlevini yitirmiş. Yani silahın paslanmadık yeri kalmamış. Terden dolayı. Şimdi bunu ne yapacağız? Buna titanyum kaplama yapacağız. Moldex kaplayacağız. Parçalarını Moldex yapacağız. Hayırlısıyla bitirdiğimiz zaman da inşallah teslim edeceğiz. Evet, şimdi şu paslarından bir kurtulup silahımıza bir başlayalım yavaş yavaş. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, önce iğnemizi bir alalım. Şimdi tırnağımızı çıkaralım. Şöyle kenara koyalım. Şimdi ufak ufak yavaş yavaş sökmeye başlayalım. Oo, bu çok paslanmış. Neyse, bunu bir ilaca yatırıp tırnağını öyle çıkaracağız. Şimdi şunu bir sökelim, parçalayalım.
Şimdi bizim ilacımız neredeydi? Nereye koydum? O kadar paslanmış ki. Önce yumuşatalım. Evet.
Şimdi bunları ilaca yatıralım. Ondan sonra sökmeye devam edelim. Çünkü pimler pastan dolayı birbirine kaynamış. Kaynadığı için de sökülmüyor. O yüzden şimdi bunu bir ilaca yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra tekrar beraberiz. Evet, şimdi bunu biraz zor oldu. Pasını söktük. Parçalarını çıkardık. Bakın şöyle. Bayağı bir artık gitmiş parçaları. Şimdi şunu sökmeye devam edelim biz. Yavaş yavaş. Alt gövdeyi bitirmek üzereyiz. Evet, şimdi şu emniyet zamacingosunu da sökelim. Tabii bu da paslanmış ama bu da çıkar inşallah. Şimdi bunun ucu ince. Bu ince. Kalın. Evet, şunun yayını kaçırmadan sökmeye çalışıyorum. Kalsın. Şimdi şu şuraya. Bunlar buraya. Şimdi bunu da ilaca yatıracağız. Tamam, bunu da ilaca yatıralım. Parçalarını komple sökmüş olalım. Ondan sonra kumlamada da devam edelim. Yavaş yavaş ufak ufak titanyuma doğru inşallah gidelim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi tavsiyeye geçiyoruz. Ama tavsiyeye geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum, bakın. Yani pastan artık işlemiş. Görüyor musunuz? Şimdi bunları düzeltmeye çalışacağız. Bakalım elimizden geldikçe. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi buralarını tevsiye yapacağız ya da lazer kaynakla dolduracağız. Bakalım.
Evet, kromumuzu attık. Atarken çekmeyi unuttum. Şimdi kaynarken çekeyim dedim arkadaşlar. Bu arada görün siz de. Kromu kaplayıp şöyle ayarlarını da göstereyim. Kaç volt? 4.66 volt 100 amperde kaplıyoruz. Üst sürgü olduğu için bunu şimdi toplayalım. Ondan sonra da titanyum kaplayıp silahımızı toplayıp nasip olursa inşallah sahibine teslim edelim. Evet. Canik'imizi kapladık kromunu. Komple. TP9'umuz. Bunu bitirdik. Tabi bu arada iki tane de SAR 9'umuz vardı arkadaşlar. Şöyle kromlarını yaptık. Bitirdik. Hatta şu ışığı bir yakayım. Daha net çıksın her şey ortaya. Evet. Komple işlemlerimizi bitirdik. Şimdi bu SAR 9'larımızı toplayacağız. TP9'umuzu da Canik'imizi de titanyum yapacağız. Parçalarını hepsini hazırladık. Şöyle kapladık. Şimdi bunları titanyum, bunları toplayalım. Kromdan, titanyumdan sonra da görüşürüz arkadaşlar. Evet, silahımızı kapladık. Titanyumunu yaptık. Silahımızı topladım. Yani çok geç oluyor diye silahımızı komple şöyle bakın. Videolar çok uzun oluyor diye şikayet geliyor. O yüzden toplarken video çekmedim. Yani dedim toplayayım öyle videomu tamamlayayım kapatayım dedim arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. Titanyum kapladık. Namluyu koyu siyah titanyum yaptık. Şöyle paslar şeyler hepsi gitti. Komple silahımızı bitirdik. Gez arpacığımızı ayarladık. Sıfırladık. Evet. Canik TP9 SF Elite Card, Elite S modeliymiş. Miş. <laughs> Onu da kıyaslıyorum. Şu ara şey yapayım. İçini göstereyim size. Bakın. Namluyu şu şekilde yaptık. Titanyum. Şöyle silahımızın içi komple bitirdik, ettik. Evet, bir misafirimizi daha bitirdik. Çok şükür Allah'a. Allah'ın izniyle sahibi zaten tatilde, izinde arkadaşlar. İzinden geldiğinde de teslim edeceğiz. Muhtemelen 2 gün daha falan ben de misafir bu. 2 gün sonra da Silahımızı vereceğiz. Tabii test atışlarını falan yaptım. Her şey bitti. Evet, çok uzatmayayım. Videomuz da çok uzun sürmesin. Kapanış videosu olsun diye son halinde göstereyim dedim. Abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. İzleyenlerimizin %95'i abone olmayanlar arkadaşlar. %5, %6'sı abone olanlar. Yani bizi izleyip tercih etmeniz bile çok büyük bir mutluluk. Yani abone olursanız tabii bizim için yani ne kadar ne iyi olur. Yani daha çok ön sayfalara ve daha çok kitlelere ulaşmamızı sağlıyor. O yüzden abone olmanızı istiyorum. Abone olup olmamak da tabii sizin tercihiniz. Eğer bu tür videoları beğenip izliyorsanız, seviyorsanız bizlere abone olmayı isterseniz abone olabilirsiniz. Ben yine çenem düştü, kusura bakmayın. Bugün de hastanedeydim. Hastaneden geldim. Birkaç sağlık sorunum vardı. Çok şükür Allah'a tahlillerim de düzgün çıktı. Hamdolsun. Şimdi daha iyiyim. Parmağımızı kestik. Şurayı çok göstermeyeyim. Yardım. Yani silah yaparken değil de bardak yıkarken parmağı <laughs> yarmak da enteresan bir şey oldu. Onun çevremizde biraz makarasını yapıyoruz. Bu kadar makineler varken abi bardak yıkarken ev kesiyorsun falan. Olacağı varmış diyoruz. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin diyoruz. Yani iyi insanlarla karşılaştırsın cümlemizi. Siz iyi olduktan sonra, dürüst olduktan sonra, helalinizde çalıştıktan sonra Rabbim bir şekilde size ekmeğinizi yolluyor. Bir sürprizim daha var dükkanımızla ilgili. Dükkanımızı biraz büyütüyoruz. Şimdi onunla çalışmasını yapıyoruz. Bir dükkan nasipse bulduk. Bu hafta sonu gidip bakacağım. Yaklaşık bir 110 metrekare komple bir atölye. Daha değişik makinelerle daha profesyonel ve daha da iyiye gitmeye devam edeceğiz. Allah bana ömür verdikçe ben inat edip ne kadar şey olan olsa da, yani insanların ekmeğiyle oynayan insanlar olsa da onlara inat, çok şükür Allah'a, arkamızda Rabbimiz var, kalbimiz temiz. O yüzden ne diyoruz? Çok konuşmuyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Diğer videolarımı bekleyin. Çok yakında dükkanla ilgili çok güzel şeylerimiz olacak. Dükkanı taşıyacağız nasip olursa, bakalım. Evet, yeter artık diyorum. <laughs> Hoşça kalın. Her zamanki gibi dostça kalın arkadaşlar.